Sizden gelen bir soruyla devam ediyorum. Anaokulu öğretmeni olan Serpil Hanım öğrencileriyle yapmak istediği bir etkinlik için aşağıda görselde verilen kağıt şeritten kullanmıştır. Şeritten kestiği aynı büyüklükteki eş kenar üçgenlerin çevre uzunluğu kök yetmiş iki santimetredir. Serpil öğretmen şeritten toplam on sekiz parça kestiğine göre şeridin çevre uzunluğu ilk durumuna göre kaç santimetre artmıştır? Şimdi bakıyorum. Kök yetmiş iki bir kere otuz altı ile ikinin çarpımı olduğu için altı kök ikidir. Eşkenar üçgenin bir çevresi de altı kök iki ise her bir kenar nedir? iki kök iki midir? Tamam. Şimdi ilk başlangıçta şöyle çizsem. İlk başlangıçta benim çevre olarak hesaplarken aldığım kısım sadece şuradaki bir tane iki kök iki mi? Ama şimdi ne oldu? Bak kırmızı yerler de eklendi. bir, iki tane kırmızı yer açıldı. Biri gitti ama iki tane kırmızı yer. Yani her biri için bir mi arttı? Bir tane varken o gitti. Yerine iki tane geldi. Yani bir tane arttı. Her biri için, için bir tane iki kök iki artar. O zaman on sekiz parça olduğuna göre on sekiz çarpı iki kök ikiden ben otuz altı kök iki olduğunu bulmuş olurum. Sorumuz. Berke uzunluğu dört x santimetre olan bir çubuğu uzunlukları farkı on altı santimetre olacak şekilde iki parçaya ayırıyor. Daha sonra bu parçaları iki eş parçaya daha ayırarak elde ettiği dört parça ile aşağıdaki, burada eş ayırıyor yalnız, ikincisinde eş ayırıyor. Dikdörtgen elde ediyor. Buna göre oluşturan dikdörtgenin santimetre kare cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi karışık gibi duruyor ama değil. Rahat olun. Toplam uzunluk dört x. Ayıracağım. Nasıl ayırdığımı bilmiyorum bak. Önemli değil. Birine A, birine B'de. Fark etmez. Ama toplamları ne olacak? Ben bunu biliyorum. Toplamları dört x olacak. Doğru mu? Bir de farklarını biliyorum. Farkları da ne olacak? on altı. Ha, o zaman taraf tarafa bir toplayalım. A, A, iki A. B'ler gitti. dört x artı on altı. A'yı buldum. A nedir? Yarısı. iki A olduğu için A'ya düşüyorum. iki x artı sekiz. A iki x artı sekiz ise A artı B dört x'e eşit de yerine koyalım. A yerine iki x artı sekiz koydum. Artı B eşittir dört x. At bu tarafa, at bu tarafa, B eşittir. Ne oldu? dört x'ten iki x çıkarsa iki x, sekiz de eksi olarak geçtiği için eksi sekiz. Şimdi o zaman kısa olan ayırdığım yer iki x eksi sekiz, uzun olarak ayırdığım yer iki x artı sekizmiş. A'yı da B'yi de bulduk. İkincisinde iki eş parçaya daha ayırıyor. iki x artı sekizi ikiye bölersem x artı dört mü olur? Diğerinde iki eş parçaya bölersem x eksi dört mü olur? Alan soruyor. Ya alan x eksi dört çarpı x artı dört. O da iki kare farkını gördük. Hemen x kare eksi dördün karesi yani on altıyı yapıştırdık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın.